Bu seçim İYİ Partililer size söylüyorum, H D P sayesinde meclise girdiniz diyen
Şu an koltuklarınızda H D P'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız.
H D P'yi Kürt siyasi hareketinin temsilcisi olarak niteleyen Meral Akşener'le
Kürt siyasi hare- hareketinin temsilcisi konumunda olan H D P.
ülkem uğruna, ülkem hayrına diyenlerin seçimi. Anayasanın ilk dört maddesini değiştirmek için uygun zaman arayan Ali Babacan'la
Bu çok kutsal, dokunulmaz. Bak dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani.
o zemini hiçbir zaman yaratmayacak olan Cumhur İttifakı'nın arasındaki seçim.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız.
Babam yok.
Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Biz hapiste hasta yatan P K K'lıya da gittik, D H K P C'liye de gittik, Kader.
Düşmanları güldürme, ağlama, ağlama.
Bu seçim bağımsızlık referandumu yapalım, Barzani'nin hakkını yemeyelim diyen Kılıçdaroğlu'yla Kızıl Elma'ya gidiyoruz diyerek
İstikamet neresi?
Kızıl Elma. Şehit olan kardeşlerimizin arasındaki seçim. Ecdadımızın heybeti marufu cihandır. Fitrat değişir sanma, kan yine o kandır. Kan yine bu kan inşallah.